Şu anda üç bin beş yüz evin bulunduğu yaklaşık on beş bin nüfuslu terk edilmiş bir Rum köyündeyim.
bin dokuz yüz on dört tarihinde yapılmış olan nüfus sayım sonuçlarını gösteren bu resmi Osmanlı belgesine göre o dönemde ülkenin toplam nüfusu yirmi milyon dokuz yüz yetmiş beş bin üç yüz kırk beşti. Fakat o dönemlerde Osmanlı'nın demografik yapısı birçok farklı etnik kimlikten oluşuyordu. Yine bu resmi belgelerden hareketle şunu söyleyebilirim ki yirmi milyonluk nüfusun bir milyon yedi yüz doksan iki bin iki yüz altısını Rumlar oluşturuyordu. Şu anda ekranda olan bu görüntüye göre de Rum ve Ermeni nüfusunun Osmanlı toprakları içerisinde en yoğun olduğu şehirleri görebilirsiniz. Elbette bu durumun bir benzeri Yunanistan topraklarında yaşayan Türkler için de geçerliydi. Mübadele öncesi Yunanistan'da yaklaşık beş milyon insan yaşıyordu ve bu sayının yaklaşık yedi yüz bini Türk kökenliydi. Yani her iki millet de kendi ülkelerinde yaşamak yerine başka ülkenin toprakları içerisinde yaşamaya devam ediyordu ve diaspora olarak yaşayanların sayısı hiç de az değildi. Fakat bu durum sonsuza kadar devam edemezdi. Çünkü o zamanlarda her iki millet de birbiriyle çetin bir savaş içerisindeydi.
Arkamda görmüş olduğunuz bu evlerde bir zamanlar Rumlar ve Türkler barış içerisinde iç içe yaşıyordu. Fakat Birinci Dünya Savaşı sırasında Yunanistan'dan İzmir'e gelen Yunan askerleri Anadolu'yu istila etmeye başlamıştı. O dönemlerde Osmanlı tebaası olan bazı Yunan vatandaşları evlerine Yunan bayrakları asıyor. Hatta bazı vatandaşlar Yunan askerlerine maddi manevi destek veriyor.
Mondros Mütarekesi'nin imzalanmasından sonra İtilaf Devletleri Anadolu'yu paylaşmak için harekete geçti. Hatta Paris Barış Konferansı'nda İzmir'i işgal hakkını Yunanistan'a verdiler. Yunanistan koruması altında olduğu bu büyük devletlerden izin alır almaz on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde İzmir'i işgal etti. Ne yazık ki bu işgal sırasında pek çok Türk katledildi. Öte yandan Yunanların hem Anadolu'yu işgal etme düşüncesi hem de Anadolu'da yaşayan Rumların fazlalığı Osmanlı içerisinde huzursuzluk yaratıyor ve toplum içinde bir kargaşa yaşanıyordu. Ayrıca Yunanistan'ın bin sekiz yüz yirmi dokuzda bağımsızlığını ilan etmesi zaten Osmanlı sınırları içerisinde farklı etkilere sebep olmuştu. Özellikle de Osmanlı'da yaşayan Rum tebaası arasında giderek artan Yunan sempatisi Türk halkının Rum vatandaşlarına karşı güvensiz hissetmesini sağlıyordu. Çok yakın bir zamanda bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on üç yılları arasında gerçekleşen Balkan Savaşları'yla zaten Balkanlardaki Osmanlı egemenliği sona ermişti. İşte bu sırada Osmanlı egemenliğinde bulunan Rum, Bulgar ve Sırp halkları düşmanlara destek vermişti. Bu nedenle benzer bir durumun Anadolu'da yaşanmaması için bazı önlemler alınmak zorundaydı. Bu yüzden Osmanlı İmparatorluğu Birinci Dünya Savaşı sırasında ve sonrasında Rumlara karşı bazı politikalar düzenledi. bin dokuz yüz on dört yılında askerlik çağında olan Trakya ve Batı Anadolu'lu Rum erkekleri amele taburlarına çekilmişti. Yani bir nevi geri hizmete alındılar. Ardından genişletilen politikalar çerçevesinde sürgünler gerçekleştirildi. Bu durum gitgide kötüleşirken azınlıkların ölüleri de artıyordu. Bu nedenle Pontus olarak bilinen Karadeniz bölgesindeki Rumların bir kısmı Rusya'ya kaçmıştı.
Fakat bu durum daha fazla böyle devam edemezdi. Dolayısıyla bin dokuz yüz yirmi üç yılında gerçekleşen nüfus mübadelesi nedeniyle Yunanistan ve Türkiye arasında bir nüfus değişikliği yaşandı. Her iki ülkede dini inançları göz önünde bulundurarak vatandaşlarını göçe zorunlu tuttu. Bu göç dolayısıyla Trakya'da yaşayan bir milyona yakın Türk Anadolu'ya göç ederken Anadolu'da yaşayan yaklaşık bir buçuk milyon Rumsa Yunanistan topraklarına gitmek zorunda kaldı. İşte bu politikadan etkilenen Rum köylerinden birisi de Muğla'nın Fethiye ilçesinde bulunan Kayaköy.
Şu anda yaklaşık olarak üç bin beş yüz evin bulunduğu terk edilmiş bir Rum şehrindeyim. Daha doğrusu Rum köyündeyim.
Burada yaşayan yaklaşık on beş bin kişi Yunanistan'a yerleşmek zorunda kaldığı için köy günümüzde terk edilmiş bir virane olarak varlığını sürdürüyor. Aslında buradaki yaşam milattan önce üç binlere kadar uzansa da bizi ilgilendiren kısım çok daha yakın geçmişte. Kayaköy Muğla'ya bağlı Fethiye ilçesinde bulunan tarihi açıdan önemli bir köy. Antik çağda kurulan bu bölge daha sonra Doğu Roma döneminde Karmilassos adıyla anılıyordu. Bunun dışında bölge Orta Çağ'da önemli bir Hristiyanlık merkezi haline dönüştü.
Bu terk edilmiş köy aslında birbirinden çok başka iki farklı hayata ev sahipliği yapıyor. Bunlardan bir tanesi elbette Rumlara yönelik bir hayat felsefesi. Öte yandan Osmanlı döneminde de bu köyde bazı Türkmenlerin yaşadığına dair kanıtlar bulunuyor.
Fakat bazı Osmanlı kayıtlarına göre bu köy bin beş yüz on iki yılında Kayı Köyü olarak da adlandırılıyor. Tarih defterlerine geçen bilgiler neticesinde Oğuzların Kayı boyuna mensup Türkmenlerin buraya yerleştiğine dair kanıtların da var olduğunu söyleyebilirim. Fakat yoğun bir varlıkları yoktu. Nüfusun maksimum yüzde yirmi beşine tekabül ediyorlardı. Buradan çıkarımla şunu söyleyebilirim ki Osmanlı dönemiyle birlikte köy, Müslüman ve Rum Ortodoks Hristiyan nüfusuyla çok kültürlü bir yapıya dönüştü. on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru Kayaköy'ün nüfusu üç bin beş yüzün üzerindeydi ve köyde okullar, kiliseler, dükkanlar ve diğer birçok yapı bulunuyordu. Köyde hala atıl durumda olmasına rağmen iki kilise, on dört şapel, iki okul ve bir adet de gümrük binası bulunuyor. Mesela bu gördüğünüz yer yukarı kilise olarak biliniyor. Şehrin tam ortasında bulunan bu ibadethane varlığını bugüne kadar korumaya başarsa da hasarlı bir şekilde duruyor. Yerleşimin batı sınırında bulunan aşağı kilise ise yukarı kiliseye kıyasla daha iyi korunarak günümüze ulaştı. Korunmasındaki en önemli etken yapının bin dokuz yüz altmışlı yıllara kadar cami olarak kullanılmasından kaynaklanmaktadır.
Şu anda tüm şehri gören bir bölgedeyim. Hemen arkamda büyük bir kilise var. Burada birçok şapel, manastır ve kilise tarzında e, dini ibadet alanları da bulunuyordu tabii ki. Fakat hem şehrin terk edilmesinden dolayı hem de artık buranın harabeye dönüşmesinden dolayı artık bunlar tamamıyla işlevini yitirmiş durumda. Ne yazık ki içerisine girdiğimiz zaman e, kötü kullanım, işte isimler yazılmış vesaire, Ne yazık ki bu da Türkiye'nin bir geleneği olarak herhalde ömür boyu devam edecek.
on dokuzuncu yüzyılın başlarında kurulmuş olan ve o zamanki adı Levisso olan bu mahalle zaman içerisinde güzel bir kasabaya dönüştü. Evleri yakından incelediğimde öyle şaşalı evler olmadıklarını fark ettim. Evler oldukça küçüktü ve birçoğu maksimum elli metrekare olacak şekilde tasarlanmıştı. Elbette gelir düzeyi arttıkça avlulara sahip olan daha büyük evler de vardı. Yani sizin anlayacağınız Osmanlı döneminde burada yaşayan Rum halkı aslında kendi halindeydi. Hatta İzmir'in işgaliyle başlayan Yunan işgali sırasında bu köyde taşkınlıklar yaşanmadığına dair söylentiler de var. Fakat tüm bunlara rağmen bin dokuz yüz yirmi üç nüfus mübadelesi döneminde burada yaşayan yaklaşık on beş bin kişi de göç etmek zorunda kaldı.
Az önce anlattığım gibi bazı Rum vatandaşları evlerine Yunan bayrakları assa da aslında bu durum Kayaköy'de yaşayanlar için geçerli değildi.
Yine burada duyduklarıma göre insanlar buradan istemeye istemeye ayrılırken asırlarca birlikte barış ve huzur içerisinde yaşadıkları Türk komşularına evlerinin anahtarlarını teslim etmişler. Fakat düşündükleri gibi olmadı ve bir daha asla geri dönüş gerçekleşmedi.
bin dokuz yüz yirmi üçte yapılan nüfus değişikliğiyle birlikte Yunanistan'dan gelen Türklere veriliyor. Fakat onlar bu köyün dik ve yamaçlı olmasından dolayı burada yaşamayı tercih etmiyor ve ilerleyen dönemlerde daha aşağılara doğru yerleşim kurmaya başlıyor.
Peki bu köy günümüzde neden terk edilmiş durumda?
Gördüğünüz gibi bu evlerin pencereleri ve kapıları kalmamış durumda. Bunun sebebi ise aslında bin dokuz yüz elli yedi yılında Fethiye'de yaşanan depremden kaynaklanıyor.
bin dokuz yüz elli yedi yılında gerçekleşen yedi nokta bir ila yedi nokta üç büyüklüğü arasındaki deprem bu köye ciddi hasarlar verdi. Yani bu yıkık dökük görüntünün sebebi aslında düşünüldüğü gibi savaş değil. Aksine tamamıyla doğal afetlerle alakalı. Az önce anlattığım gibi mübadele sonrası buraya yerleşen Türkler, köyün merkezden uzaklığı ve gerçek anlamda dik ve yokuşlu bir yapıya sahip olması nedeniyle buraya yerleşmeyince köy birdenbire hayalet köy haline dönüştü. Ne yazık ki buradan giderken de terk edilmiş evlerin cam, pencere ve kapı gibi bazı parçalarını söküp satmayı tercih etmişler. Bana kalırsa hem hikayesi hem de şu anki virane duruşu sebebiyle Kayaköy hayli dikkat çekici bir lokasyon. Günümüzde turizme açık ve üçüncü derece arkeoloji ve kentsel sit alanı olarak ziyaretçilerini bekliyor. Evlerin tamamı koruma altına alınmış durumda. Böyle yerleri gezmeyi çok seven birisi olarak net olarak bölgenin kendine has bir enerjisi olduğunu söyleyebilirim. Peki siz bu köyü gezmek ister miydiniz? Eğer bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenmeyi ve öneride bulunmayı unutmayın. Yakında Diyarbakır'da bulunan terk edilmiş İtalyan köyüne gideceğim. Beni buraya kadar dinlediğin için teşekkür ederim. Umarım yüz bin olduğum için teşekkür edeceğim zamanlarda gelir. Destek olmak istersen kanala abone olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıkla ve barışla kalın.